Yani ısıyı yağa geçiriyoruz. Bu aromayı uçuracağız ama üstünü kapalı tutuyoruz şöyle. Böyle böyle ovalıyoruz.
Ya bence değil abi, o çok satar.
Dışarıdan dışarıdan ovalıyoruz.
Sen hatta yirmi kilo yap onu.
Ha, o şimdi ondan sonra bir kokuyor şöyle.
Ömer'in sucuğundan yirmi kilo al abi. Kefenle bir güzel. Zaten o da orada çekmiş.
Kokun.
Elinden ha, elin, elinden geldiği kadar şey götür.
Zeytinyağı kokusunu aldık mı? Şimdi bak ağzımıza alacağız. Ağzımızın içine dolaştıracağız.
Yani onun sucuğunu bir, bir, bir gün bekle.
Yutmayacağız ya. Yutmuyor. Ağzımın içine dolaştıracağız. Alın ağzınızı dolaştırın. Daha sonra yutmadan absorb yutmayın ya. Ağzımızda böyle diye çekeceğiz ya içeri. Böyle diye çekiyoruz. Çekin böyle bir absorbe yapın. Burada boğazda hafif bir yakma hissi duyacaksınız. Hafif yanıyor mu? Hafif. Hafif, hafif bir yakma. Ha. Hafif bir yakma. Size mesela ben şu yağı versem bu sizi kilitler yani. Bu sizi kilitler, konuşturtmaz. Çünkü üç gün önce çıkıyor. Bu üç gün önce üretildi. Bu sizi konuşturtmaz. Dolayısıyla ağzımıza çektiğimizde, absorbe ettiğimizde bütün bu havayla beraber o yağ molekülleri, ondan sonra o polifenoller, aromaların hepsini hissedeceğiz yani. Ben şöyle diyeyim, şöyle alıyorum.
Pardon.
Şu anda boğazımı <coughs> yaktı.
Avcunuzun içine alıyorsunuz. Üstünü de böyle hava almayacak şekilde kapatıyorsunuz. Alttan avuçlayıp şöyle şu hareketlerle ısıtıyorsunuz yağı. Bu şekilde yağ ısıtınca polifenoller dediğimiz içindeki bileşikler uçmaya başlıyor ve yağın kokusunu alacaksınız birazdan. Biraz ısıtalım yağı. Böylelikle yağın kokusunu alacaksınız ve yağın kaliteli olduğunu o şekilde ilk önce anlayacaksınız. Tadımdan önce kokusunu alacaksınız. Yeterince ısıttıysanız şöyle kavrayıp şöyle koklayın.
Önce kokluyoruz.
Ağzınız mı kokuyor?
ايام كله احساس
Şimdi kokladıktan sonra al ağzınıza ağzınıza direkt yutmayacaksınız. Ağzınızda döndürün, çalkalayın biraz. Aynen. Şurada döndürün. Sonra çekerken löp diye yutmayıp diye havayla birlikte çektiğinizde genizde yakma olacak. O yağın kalitesini gösterecek. Ama azıcık çalkalayın diye havayla.
Hava sirkülasyonuyla beraber yapıyoruz.
Çektiniz mi? Yaktı değil mi? Bu yağın kaliteli olduğunu gösteriyor. O yüzden altı madalya alıyor.
Pratiğini yaptık gördük.
Artık bir yağın nasıl olduğunu böyle tadarak anlarsınız. Kaliteli yağı bu şekilde alırsınız.
Ömer'in alnı yağladığı zaman yağlanıyor.
Böyle tadın, böyle tadıp alın.
Soma.
Kaliteli yağ böyle olur.
Soma.
Abi gel.